Osmanlı İmparatorluğu, 600 yıllık varlığının son döneminde onu yıkmak isteyen dış güçlerin hedefi haline geldi. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı'yı yok etmek için Osmanlı vatandaşı olan Ermenileri kullandı. Osmanlı'yı parçalama fikri ve Ermeni terör örgütlerinin faaliyetleri büyük bir trajediyle sonuçlandı. 1299 yılında kurulan Osmanlı İmparatorluğu, birçok etnik grubu barındıran çok uluslu ve güçlü bir devletti. Osmanlı vatandaşı olan Ermeniler, Osmanlılar tarafından çok güvenilen bir etnik gruptu ve Osmanlı devlet yönetiminde üst kademelerde bulunabiliyorlardı. 1828 yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu oldukça zayıflamıştı. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarını paylaşmak için harekete geçti. 1877'deki Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından Berlin Antlaşması imzalandı. Böylece Rusya ve Avrupa devletleri Osmanlı'nın iç işlerine daha çok karışma hakkı elde etti. Osmanlı Ermenilerini kontrol altına alan Ruslar, onları dünya tarihinde o güne kadar olmayan bir Ermenistan ülkesi hayaliyle kandırdılar. Ruslardan güç alan Ermeniler, Taşnak ve Hınçak terör örgütlerini kurdular. Hınçak ve Taşnak örgütleri Osmanlı Ermenilerini ayaklanma çıkarmaları için silahlandırdı. Ermeni örgütleri Anadolu'daki ilk Ermeni ayaklanmasını Erzurum'da çıkardı. Bunu diğer ayaklanmalar, katliamlar ve Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid'e suikast girişimi takip etti. 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda bulunan Osmanlı Ermenileri savaş esnasında saf değiştirdi. Ermeniler Ruslarla birlikte Türklere karşı savaştı. 1914 yılında Van şehri Ermeni ihanetinden dolayı Rusların eline geçti. Osmanlı duruma kayıtsız kalamazdı. Ermeni ayaklanmalarını durdurmak ve daha fazla kayıp yaşamamak için 24 Nisan 1915'te Taşnak ve Hınçak terör örgütlerinin yöneticileri gözaltına alındı. Savaş bölgesindeki tüm Ermeni vatandaşlar savaş olmayan bölgelere nakledildi. Taşnak ve Hınçak terör örgütlerinin kapatılması ve ardından alınan bu önlemlerle ayaklanmalar sona erdi. 1918 yılına kadar devam eden tüm Ermeni isyanlarında ve Birinci Dünya Savaşı'nda 2 milyondan fazla Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Türk, Kürt, Ermeni Osmanlı vatandaşı hayatını kaybetti. 1918'de Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde ise Avrupa ve Rusya Ermenilerin yanında yer almadı. Osmanlı'nın bitişinden sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.
Avrupa ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyeti arasında imzalanan Lozan Antlaşması'nda Ermenilere dair tek bir madde bile yoktu. Ermenilerin ülke hayalleri suya düşmüştü. Sovyet Rusyası'ndaki ilk Ermeni başkan Ovanes Kaçaznuni, 1923'teki parti konferansında büyük bir hata yaptıklarını ve Rusların Ermenileri kandırdığını itiraf etti. Ermenistan'ın bağımsızlığına kavuşması ancak 1991 yılında Sovyet Rusyası'nın dağılmasıyla olacaktı. Ermeni meselesi hakkındaki tüm gerçekler için diğer videolarımızı izleyin. Osmanlı İmparatorluğu, 600 yıllık varlığının son döneminde onu yıkmak isteyen dış güçlerin hedefi haline geldi. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı'yı yok etmek için Osmanlı vatandaşı olan Ermenileri kullandı. Osmanlı'yı parçalama fikri ve Ermeni terör örgütlerinin faaliyetleri büyük bir trajediyle sonuçlandı. Osmanlı vatandaşı olan Ermeniler, Osmanlılar tarafından çok güvenilen bir etnik gruptu. Ermeniler, Osmanlı devlet yönetiminde üst kademelerde bulunabiliyorlardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla dengeler değişti. Rusya ve Avrupa ülkeleri Osmanlı'nın iç işlerine daha çok karışmak istediler. Bunun için de kendilerine en yakın olan Ortodoks Hristiyan dinine mensup Ermenileri seçtiler. Ruslar, Ermenileri daha önce hiç kurulmamış bir Ermenistan hayaliyle kandırdılar. Ermeniler silahlanarak kendi terör örgütlerini kurdular. Bunlar Osmanlı toprakları dışında kurulan Hınçak ve Taşnak örgütleriydi. Hınçak ve Taşnak terör örgütleri, Ermenistan hayalini gerçekleştirmek için kiliseler ve misyonerler üzerinden teşkilatlandılar. Osmanlı Ermenilerini silahlandırdılar, kilise ve okulları silah depoları haline getirdiler. Amaçları ayaklanmalar çıkararak Osmanlı'nın şiddete tepki göstermesini sağlamak ve Avrupa'yı duruma müdahil etmekti. Bunun için de örgüt anayasalarında belirttikleri her türlü faaliyette bulundular. 1914'te Birinci Dünya Savaşı çıktığında Ermeni ayaklanmaları daha da şiddetlendi. Savaşı fırsat bilen Ermeniler daha da ileri gidip Türk ordusunu arkadan vurdular. 1918'de savaş sona erdiğinde yorgun düşen Osmanlı kaybeden taraftaydı. 1918 yılına kadar devam eden tüm Ermeni isyanlarında ve Birinci Dünya Savaşı'nda 2 milyondan fazla Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Türk, Kürt, Ermeni, Osmanlı vatandaşı hayatını kaybetti. Savaşın ardından yeni Türkiye Cumhuriyeti Lozan Antlaşması'nı imzaladı. Lozan Antlaşması'nda Ermenilere herhangi bir ülke taahhüdü verilmedi. Rusya ve Avrupa'nın çıkarlarına hizmet etmeyen Ermenilerle işi bitmişti.
Ermeniler, Sovyet Rusyası içerisinde kalacak bir Ermenistan bölgesine çekildiler ve hatalarını anladılar. Sovyet Rusyası'ndaki ilk Ermeni başkan Ovanes Kaçaznuni, 1923'teki parti konferansında büyük bir hata yaptıklarını ve Rusların Ermenileri kandırdığını itiraf etti. Ermenistan'ın bağımsızlığına kavuşması ancak 1991 yılında Sovyet Rusyası'nın dağılmasıyla olacaktı. Ermeni meselesi hakkındaki tüm gerçekler için diğer videolarımızı izleyin.